Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Yay burcu Temmuz ayı kahve falı videomuz bu videomuz. Bakalım yay burçlarını Temmuz ayında neler bekleyecek? Nasıl bir yorum yapacağız? Yaptığımız yorumlar ne kadar tutacak ya da ne kadar tutacak, ne kadarı tutmayacak diye falımıza başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız videoları yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir şekil var. Bir yol çıkmış. Bu yol uzun bir yol. Biraz engebeli bir yol, biraz kapalı bir yol. Yani bir konuyla alakalı <coughs> bir uğraş içindeyseniz biraz zorlanacaksınız demek arkadaşlar. Bayağı bir engelleri aşmak zorunda kalacaksınız. Sonuca ulaşmak istiyorsanız, sebat ederseniz bu yol üzerinde tabii ki uğraş vererek sonuca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı bir engelli, engebeli, gelgitli bir yol. Pes ederseniz tabii ki sonuç yani istediğiniz gibi olmaz ama sonuna kadar giden bir yol, engelleri çok fazla olduğu için mücadele etmeniz gerektiğini düşünüyorum yorum yaparken arkadaşlar. Şurada bir şey var. Şöyle bakalım. Bir ağaç var. Bu sizin istediğiniz bir mevzu olabilir. İstediğiniz bir konu, çok istediğiniz, gönülden istediğiniz bir dileğinizle alakalı olabilir bu engebeli yol. Ama bayağı bir uğraş vermeniz gerekecek arkadaşlar. Evet. O. Şimdi şunu söyleyebilirim. Temmuz'un başı sizin için güzel geçecek. 1-2 Temmuz başına denk gelen yolunuz var. Daha sonrasında. Evet, sıkıntılı gözüküyor ama yani bu tam anlamıyla bir sıkıntı değil. Bir düşünce arkadaşlar. Bir mevzu. Temmuz ayı boyunca bu mevzu kafanızın içinde gidip gelecek. Bu mevzuyla alakalı bayağı bir uğraş vereceksiniz. Bayağı bir düşüneceksiniz. Yani belki halledemediğiniz bir şey, belki olmayan, çok istediğiniz bir türlü olmayan bir şey. Böyle birkaç kere girişimde bulunmuş olabilirsiniz. Birkaç kere başlamış olabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ama her seferinde bir olumsuzluk ya da bir türlü halledememiş olabilirsiniz arkadaşlar. Temmuz ayında bu konuyla alakalı yine uğraşacaksınız. Bu konuyla uğraşmak biraz sizi üzebilir, sıkabilir. Aynı sorunlarla karşılaşacağım endişesiyle böyle bir gelgitli durum yaşayabilirsiniz.
<coughs> İki kişi hatta bu konuyla alakalı uğraşıyorsunuz. Kafa kafaya verip bayağı bir kafa yoracaksınız arkadaşlar. Yani bir iş olabilir, istediğiniz başka bir şey olabilir, bir okul olabilir, sınav mevzusu olabilir. Yani insanın hayatıyla alakalı herhangi bir şey olabilir ama yoğunlukla istediğiniz ve uğraşacağınız bir şey. Bayağı bir kafa patlatacaksınız yani. Ve 3 sayısı çıkıyor. 3 sayısı. 3 sayısı çoğunlukla 3 vakte kadar bu sorunla alakalı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Netleştirebilir, nihai bir karar alabilirsiniz bu konuyla alakalı. Ve burada iki ayrı adak gözüküyor. Yani iki kişi siz bu konuyla alakalı girişimde bulunuyorsunuz ve ikiniz de eşiniz olabilir, arkadaşınız olabilir, ortağınız olabilir. İkinizin de ayrı dileği var. Yani bunu gerçekleştirirsek şunu yapacağız diye bir istekte, bir dilekte ya da bir adakta bulunmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bulunacaksınız. A harfi çıkmış, T harfi çıkmış ve S harfi çıkmış. Bu isimlerde biriyle görüşme yapabilirsiniz. T çoğunlukta T harfli biriyle ya da bir iki kişiyle görüşme olabilir. İş konusunda yoruyorum bunu. Çünkü kalbe dair, duygusal anlama dair bir sembol görmedim. Ama A, T, S yan yana ve ayrıyetten T harfleri etrafta var. Yani birkaç kişiyle görüşme yapabilirsiniz. Hatta T harfli birinden bir haber gelebilir size arkadaşlar. Böyle şey gibi ATS, ATS hani firma ismi olur ya, aynı onun gibi çıkmış ATS. Büyük harflerde çıkmış. Yani bir firma, bir iş <laughs> olabilir. Görüşebilirsiniz. Bir telefon haberi var. 7'ye benzettim ama telefon görüşmesi yapacaksınız. Bu problemin haricinde bir sıkıntı görmüyorum. Böyle işlerinizi, diğer işlerinizi halledeceğiniz ve rahat halledeceğiniz bir Temmuz ayı olacak. Bu sorun sizi çok yoğun etkileyecek yalnızca. Hani ona odaklanacaksınız. O halletmeye çalıştığınız, o istediğiniz konuya odaklanıp onun için yoğunlaşacaksınız, öyle diyeyim. Sonra Temmuz sonuna doğru bu sorunu halledebilirsiniz. Çünkü bir rahatlama görüyorum. Bir de bir yerden bir şey toplamak gibi bir durum var. Yani hani bir şey ekersiniz ya, ektiğini biçersin. Ektiğinizi biçeceksiniz arkadaşlar. Ekilen bir şeyin biçmesi var. Yani geçmişte yaptığınız bir şeyin karşılığını alacaksınız. Hani kötü bir şey yaptıysanız onun karşılığını alacaksınız. Bir iyilik yaptıysanız onun karşılığını alacaksınız. Ama ben bunu iyi olarak görüyorum. Çünkü sonrası aydınlık çıkmış. Sonrasında bir sıkıntı, bir Yani kötü bir şekil olsaydı kötü bir şey olacak derdim ama iyi bir mevzuda karşılık göreceksiniz arkadaşlar. Güzel bir karşılık var. Ektiğinizi biçiyorsunuz. Evet, hatta kısmet işle alakalı olabilir. İşle alakalı attığınız adımların sonucunu alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle ayrıntılı bakınca balık görüyorum. Balık var ve balık topluyormuş gibisiniz. İşle alakalı olumlu bir geri dönüşler Temmuz sonuna doğru gelebilir. Ve Temmuz sonunda da yine yollar yapıyorsunuz. 1, 2, 3. Oturmayacaksınız arkadaşlar Temmuz sonunda. Temmuz son haftası belki de <laughs> sürekli bir yerlere gidebilirsiniz. Güzel geliş, yani güzel gezmeler var. Düşünceleriniz var. Bir düşünceniz var. Bu düşüncenizi kendinize saklıyorsunuz. Kendinize ait bir düşünce, kimseyle paylaşmıyorsunuz. Böyle hani insan oturur, hayal eder, düşünür ya. Yalnızca siz bilirsiniz onu. Öyle bir şey. Öyle bir mevzu var arkadaşlar. Ama o yani onunla alakalı bir harekete geçme ya da bir icraat gözükmüyor. Yalnızca düşünce olarak çıkmış. O hane dışında epeyce bir dedikodu var arkadaşlar. Aslında siz kendinizi bu dedikodulara karşı korumaya almışsınız, kapatmışsınız. Ama o dedikodular o kapalı <laughs> tam kapanmadığı için aralardan sızı veriyorlar. İçeride dışarıda dedikodu yapan çok fazla insan var. Hane içinde biraz ara verdim çünkü şekli yorumlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir tane şekil gördüm. Gülen bir yüz var burada. Hane içinde bir mevzuda sevinç yaşayacaksınız. Yani bir dileğiniz gerçek olacak. Alaaddin'in sihirli lambası tepenizde duruyor. Bu da dilektir. Öyle bir şekil görmek dilektir. Bir dileğiniz var ve bu gerçek olacak. Ve bunu aile içindeki insanlarla paylaşacaksınız. Bir araya geliyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Ve hanenin dışına çıkan başka biri daha var. Biri haneden ayrılabilir arkadaşlar. Onun gidişi pek üzmüyormuş <laughs> sizi gibi gözüküyor. Şöyle de yorabilirim. Yani sizin bir dileğiniz gerçekleşecek. Bu dilek sizi çok mutlu edecek. Aileyle bunu paylaşacaksınız ama Bir ayrılık yaşarsanız bu ayrılık sizi pek böyle mutsuz edecek ya da kötü anlamda etkileyecek gibi gözükmüyor. Çünkü hane dışına çıkan biri gözüküyor. Ya birini hayatınızdan çıkartıyorsunuz ya da bir ayrılık yaşayacaksınız. Ama bu sizi pek üzecek gibi durmuyor. Çünkü bayağı bir gülerek arkasından bakıyorsunuz. Gülerek baktığınız için şöyle de diyebilirim. Hani bir yere birini gönderebilirsiniz. İş için uzak bir yere gider, okul için gider. Böyle hani illa eşinizden, sevdiğinizden ayrılıyorsunuz ya da hayatınızdan birini çıkartıyorsunuz gibi bir mevzu olmayabilir. Sivrisinek çıkmış arkadaşlar burada. Ve bir maske takan sivrisinek çıkmış. Yani kendini saklamaya çalışan, yüzünü saklamaya <laughs> çalışan ama ayaklarını saklayamayan bir sivrisinek. Hani küçüktür, fazla zarar veremez. Isırdığında yalnızca kaşındırır. Hani sinek küçüktür ama mide bulandırır derler ya, öyle bir şey. Ama o sorun sizin hanenin yarısını kaplamış gibi. Yani biraz bir gününüzü, bir iki, bir haftanızı diyeyim ya da öyle bir yorum yapayım. Bir haftanızı bu sorunla uğraşarak geçirebilirsiniz ama çok büyük bir sorun değil bu. Bu kişi kendini yani saklamaya çalışan bir mevzu, saklanmaya çalışan bir sorunu da öğrenip o konu üzerinde yardım edebilirsiniz. Hane içinde gelişecek bir durum. Belki de hane içinde birinin bir baş sıkışıklığı olacak ya da bir sorunu olacak. Onu öğrenip ona yardım edebilirsiniz. Neden diye böyle söyledim. Çünkü çok sıkıntılı bir mevzu değil. Kuşunuz var. Güzel bir kuş, serçe, resmen serçe gibi çıkmış. Dala konmuş ve dalda hane içine dönüp şakıyor. Hane içine girmiş zaten. Hane içine geliyor. Bir ayrılık yaşadıysanız eğer, ayrılmış olan yaylar için diyeyim, bir barışma ya da uzlaşma teklifi gibi bir durum söz konusu olabilir. Küslük, <coughs> pardon çok özür dilerim, bir küslük söz konusu olabilir. Yani o kişiyle arada bir haberleşme, bir <coughs> haberlerin gitme gelmesi gibi, barışma gibi bir söz konusu olabilir. Burada bu neye yorayım ben bunu? Dinozor gibi çıkmış. Dinozor bir düşman derler ama yani bir düşmanınız var, sizi izliyor arkadaşlar. Şu anlık bir zararı yok. Ama düşmanın yanında başka biri çıkmış. Bu düşman bayağı etkili ama yanındaki etkili değil. Yalnızca izliyor ama.
Evet, bir düşmanınız var. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Yani çok tuhaf çıkmış şekiller, yorumlamakta biraz zorluk çektim ama siz biraz dikkat edin. Çevre, hane dışındaki, belki iş yerinde olabilir, çalışma ortamında olabilir. Dikkat edin. Hani büyük, yani güçlü biri ama zararı dokunacak biri gibi durmuyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.